Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bizi tekrar sıhhat ve afiyet içinde buluşturan Rabbime hamd ederim. Allah Celle Celaluhu son nefeste iman versin. Bunun için de yeryüzünde hayattayken imanı ve İslam'ı yaşamayı bize nasip etsin. Allah Resulüne bizi ümmet etsin. Salat selam ona olsun. Kıyamete kadar Rabbi Zülcelal onun ismini unutturmasın. Bütün bu yaptığımız işlerin temelinde imanla ölmeyi temenni etmek var. Bunu sağlayacak bir vesile olsun istiyoruz. O yüzden Rabbimizin kitabını anlamak, imanımızı kökleştirmek istiyoruz. Değerli izleyenler, geçtiğimiz bölümde Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri varlığını ve birliğini kalplere yerleştirme noktasında insanlara yaratılışını hatırlattı. Bundan sonra da yine yaratılışla ilgili iki delil daha bize sunacak. Bütün bunların sunulmasının temelinde imanın kalpte kökleşmesi yatıyor. Bunlar sonuçta tefekkürü sağlıyor. Yani bu okuyacağımız ve okuduğumuz ayetler özellikle imanı kökleştirme noktasında bize yardımcı olacak olan bu ayet-i kerimeler <clears throat> imanı kalpte kökleştirmekle ilgili bir fonksiyon icra ediyor. Dolayısıyla eğer kalbimizde imanımız kökleşirse son nefeste La ilahe illallah deme kabiliyetimiz artar. Zaten derdimiz de budur. Allah'ı hatırlayarak ölmek. Bunun için tefekkür şart. Geçtiğimiz bölümde özellikle vurguladım iki şey. Tefekkür önce, tezekkür sonra veya tezekkür önce, tefekkür sonra. Ayet-i kerimelerde her iki tarzda da geliyor. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Risaletinin öncesinde 5 yıl Hira'da bir inziva, bir tefekkür dönemi geçirdiğini biliyoruz. Özellikle Ramazan aylarında Efendimiz Aleyhisselam semaya yakın diyebileceğimiz yükseklikte bir dağın ufku geniş bir alanında yalnız başına gecede ve gündüzde oturdu, düşündü, tefekkür etti. 5 yıl olgunlaştı, vahyi kabule hazır bir kalp oluştu.
Tefekkür imanı kalbi imana hazır hale getirir. Kalp kabını imana hazır hale getirir. Dolayısıyla tefekkür aynı zamanda bilincin kapısıdır. Ne yaptığımızı, neyin için kullandığımızı, neyin nereden geldiğini tespit etmek bizim yaptıklarımızla ilgili bir anlam ortaya çıkarmaya vesile olur. Dolayısıyla bu ayet-i kerimelere bakarken bu anlamda basiret gözünü dikkatlice açıp öyle bakmakta yarar var. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri bundan önceki ayet grubunda 3-5 ayette Vakıa suresinde 57, 58, 59, 60 devam eden ayetlerde yaratılışımızı, anne rahminden dünyaya gelişimizi bize hatırlattı. Bir hiç olduğumuzu, hiçlikten varlık alemine geldiğimizi, bu gelişi kendi kendimize yapmadığımıza göre, kendimizi kendimiz yaratmadığına göre yaratan Allah'a boyun eğmemiz gerektiğini hatırlama noktasında bir kapı açmış oldum. Bu arada şunu söylememde yarar var. Ben yıllarca eğitim camiasının içinde bir görev ifa ettim. Öğretmenlik yaptım. Özellikle okullarda öğrencilerimizle baş başa kaldığımızda da çok vurguladığım bir konu idi. Genellikle biz bazı ayetleri hep yarım bırakır, yarım anlarız, yarısına kadar okuruz. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak ayetinde de bu böyle olmuştur. Yaratan Rabbinin adıyla oku ayetini işte İslam'ın ilk emri okuya çevirmişiz. Ondan sonraki kısım tefekkürümüzün dışına itilmiş. <clears throat> Halbuki orada çok büyük hatırlatmalar var. Okumanın Allah'ın adıyla olması gerektiği gibi. Şimdi ben bu vadiye dalmıyorum ama orada bir şey daha var çok önemli. İlk inen ayet Alak suresinde, Kur'an-ı Kerim'de ilk vahiy, Allah Resulü'nün kalbine ilk ezberletilen, kalbine ilk yudum yudum içirilen ayet, <clears throat> yaratan Rabbinin İkra bismi rabbikellezî halak, ellezî halak. İlk vurgu yaratmayadır. Yaratma. Çünkü yaratan kimdir sorusu önemli. Bugün Darwinist ekol dahil olmak üzere ateizmin kökeninde, dinsizliğin kökeninde, Allah'a iman etmemenin kökeninde yaratıcıyı görmeme, kabul etmeme veya başka başka şeylere yaratılışı bağlama, ya tesadüfe yahut doğanın kendi içindeki kanunlarına bağlama gibi bir yanlış var. Yani yaratıcı kimdir sorusuna bir cevabı bir insan verdiğinde yaratıcının tespiti sonrasında bir dünya görüşü ortaya çıkıyor. Eğer biz yaratıcıyı sağlam tespit edersek, yaratan Allah'tır dersek, Allah bizi yaratmıştır dersek o zaman bütün bu yaratılışta görme, işitme, yürüme, koklama, efendim dünyayı anlama, derdimizi ifade etme, sesleri kelimelere dönüştürme, kısacası pek çok şey girift, karmaşık yaratılışta Allah'ın ikramı, bunların bütün bize verilmiş olmasının neticesinde bir şükür gerekir, bir hamd gerekir, bir boyun eğiş gerekir. Ama yaratan olarak Allah Celle Celaluhu kabul edilmezse, yani mesela doğa yarattı derseniz siz, o zaman neye göre yaşayacaksınız? Doğaya göre yaşayamayacağınıza farz ederiz ki öyledir. O zaman ya aklınız sizi yönetecek ki akıl ne kadar çözümleyicidir, ya nefsiniz sizi yönetecek, istekleriniz, arzularınız, şehvetleriniz, dünyaya bakışınız, onlar sizi yönetecek ki nasıl bir insan olabilirsiniz? Yahut toplum sizi yönetecek, toplum ne kadar mükemmel sonuçlarla düşünebilir? İşte bunun altından koca bir felsefe çıkıyor. Felsefe tarihi çıkıyor. İnsanlığın yaşadığı süreç içerisinde haktan koptuktan sonra, Kabil'le birlikte batıla daldıktan sonra geliştirdiği bütün izimler çıkıyor. Yani bu yaratılış meselesi aslında çok önemli. Beni yaratan Allah. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Seyyidül İstiğfar, yani Allah'tan özür dilemenin efendisi olan cümleleri bize öğretirken Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni. O cümlede de ilk vurgulanan budur. Ente Rabbi, sen benim sahibimsin, beni yaşatan, yöneten, yaratan, efendim çekip çeviren güçsün ve sen la ilahe illa, senden başka ente ilah yoktur, halakteni ve sen beni yarattın. Bu yaratmanın sonucu ene abduk, ben senin kulunum. Bu sohbetlerin, bu programların, bu konuşmaların size ulaşmasının temel esprisi de bu. Allah Celle Celaluhu'nun bizim üzerimizde halen şu anda yaşarken devam ede gelen gücünün yansımaları var. Hücrelerimizi bölüyor, vücudumuzun düzenli yaşamasına izin veriyor, komutlar ondan. Her şey Allah'tan Celle Celaluhu. Celle Celaluhu. Bizim dünyaya bakışımız da her şey Allah'a göre. Bizim dünya görüşümüzde her şey Allah için, Allah'ın istediği şekilde. Dolayısıyla biz bir evin odasının kapısına girişi bile Allah'ın ortaya koyduğu ölçü ve standartlarla yaparız. Bu demekleri değildir ki biz bilime Kör kalırız, sağır kalırız. Bu demek değildir ki yıldızları araştırmayız, galaksileri araştırmayız, mikropları araştırmayız. Dünyayı emrimize vermiş Allah. Bu demek değildir ki denizleri, denizlerin altındakileri, toprağı, madenleri işlemeyiz, hayatımıza sokmayız. Hayır, kulluğun bir parçasıdır bunlar zaten. Allah bütün varlığı emrimize boyun eğdirmiş, biz ona kulluğumuzu rahat icra edelim diye. Müslümanı bu anlamda bağnaz, yobaz, geri zekalı gibi gösteren insanlara da bu anlamda ben reddiyemi sunuyorum. Kesinlikle bu insanların düşünceleri İslam'ı tanımamanın ürünüdür. Hakikaten bilmemenin, mantıksızlığın ürünüdür. Hiçbir felsefi düşünceleri yok. Felsefeyle ilgili bilgileri de yok. Değil Kur'an bilgileri, zaten onu katmıyorum. İman etseler o zaman iş çözülür. Dolayısıyla yaratılış, yaratma, yaratma gücü kimin elinde? Bu soru önemli. Dünyadaki eğitim sistemlerini yaratıcının yokluğu üzerine veya yaratıcı ile bizim aramızdaki bağlantının yokluğu üzerine kurdular. Materyalist eğitim deniyor. Şu anda dünyanın eğitim sisteminde bu var. Okula girdiği zaman çocuk ilkokulda yaratıcıyla başlamıyor. Bir matematik denklemini görürken bu denklemde bir kimya formülünü görürken o formülde yaratıcının gücünü tespit etmiyor. A ile B birleşti diyorlar veya C ile Ç çatıştı diyorlar. Bunlar akıllı mı da çatışıyor veya birleşiyor, yoksa bir güç onların birleşmesini veya çatışmasını emir mi ediyor? İşte bunu anlatmadan verilen bir bilgi sonuçta bugünkü dünyayı doğurdu. Hakikaten zalim, hakikaten zorba, hakikaten asi, hakikaten tam bir tağut, isyankar. Bu anlamda Allah Celle Celaluhu bütün bu kapıların, bu zorbalıkların, bu isyankarlıkların, bu tağut anlayışının kapılarının kapatılması için Vakıa suresinde diyor ki yaratılışına bir bak, nereden geldin, hangi güç seni getirdi? Bir soru burada, eferaytum ma tahruthun. Nedir o soru? Efendim biz biliyorsunuz yaratılmış varlık olarak yaşamak için yiyip içmeye muhtacız. Bunun için ekip biçiyoruz. İşte bu ektiğimiz ekinlerle ilgili ektiğiniz şeyleri bana haber verin veya ektiğinizi gördüğünüz mü? Ektikleriniz, yani tarlalara ektiklerimizi, onları kastediyor Allah Celle Celaluhu. Ne var yani ektiklerimizde diyebilirsiniz. Bir kuru buğday tanesini ki dalından geçmişte koparıldı, sonra ayrıldı, savruldu, taneler toplandı güneşin altında sanki ölü gibi olan bir taneyi, habbeyi Bir taneyi getiriyorsunuz. Erik çekirdeği, kiraz çekirdeği, efendim çekirdekli çekirdeksiz bütün bitkiler için aşılanması vesairesi. Bakıyorsunuz, sert toprağın altına gömüyorsunuz. Oradan incecik, narin, kibar bir yaprak çıkıyor. O yaprak ağır, kalın, sert, haşin toprağa yarıyor ve bitiyor. Harf, harf, ekin bitiyor. Zer'a diyor buna, Kur'an-ı Kerim'deki kullanılan kelime de bu. Ziraat diyoruz biz buna. Çok kullanıyoruz. Ziraat, çiftçilikle ilgili bir deyim. Bitiyor yani, bitiyor. Rabbimiz de soruyor. O ektiklerinize bir bakın. Entum tezra'unehu? Siz mi onu bitiriyorsunuz? Em yoksa nahnu zari'un? Yoksa biz miyiz onu bitiren? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar hadis-i şeriflerinde, bize tavsiyeleri budur. Diyor ki ben bitirdim demeyin. Resulullah Aleyhisselam ben bitirdim demeyin, ben ektim deyin. Çünkü biz toprağa tohumu saçarız ama onu bitirecek olan güç o tohumun kendisi değil, doğa kanunu değil bu. Çünkü eğer böyle olsaydı tohumun toprağa atılmasında her tohum mutlaka yeşermesi gerekirdi. Şartlarını bulan yeşerir. Hayır, bu da doğru değil. Çünkü bakıyoruz her şey şartlarına uygun olma. Mesela insanlarda da böyle. Besleniyor, tabii gıdalar alıyor, normal şartlarda her şey var. Ama yaşadığı yaş 70, 80, 60, 40, 45 bir yerde tık diyor bir sebep buluyorsunuz. Sekte-i kalp, damar çatladı, tansiyon yükseldi, kalbi durdu vesaire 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 ölüyor. Yani onun yaşaması Allah'ın elinde. Yaratılması onun elinde olduğu için yaşaması da Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin elinde. Rabbi Zülcelal o yüzden lev neşâ'ü, şayet dileseydik lecalnâhu hutamen, biz sizin o toprağa attığınız efendim buğdayı efendim bir saman, bir çöp haline, tohumsuz bir yaprak haline, kuru bir yaprak haline getirirdik. Fezaltum tefekkehun. Sonra iki eliniz böğründe şaşıp kalırdınız. Şaşa kalırdınız. Şimdi burada 2-3 mesele var. Bunlardan bir tanesini unutmadan söyleyeyim. Geçen bundan önceki çekimimizde size ulaşan bilgilerde şunu söylemiştik. 63. ayetten sonrasını çiftçilerimiz iyi dinlesinler diye. Hasan Basri Çantay merhumda yıllar yıllar önce görmüştüm. Gittiğim yerlerde, köylerde özellikle çokça söyledim. Tecrübeyle de sabittir. Onu da ifade edeyim. Zamanımızın çiftçiliğinin en belalı, en Allah'a Celle Celaluhu yönelmeyen tarafı da budur.
Çantay'ın 3. cildinde Vakıa Suresi 1001. sayfa önümdeki baskıda 3. cildinde dipnotta bu ayet-i kerime ile ilgili, yani şu siz mi bitiriyorsunuz? Entum tezra'unehu em nahnu zari'un ayetinden sonra şu not dipnot olarak konulmuş. Malum müfessirler var. Ben nakilci olduğumu söylemiştim size. Bu müfessirlerden bir tanesi de Kurtubi'dir. Allah razı olsun. Çok geniş bir tefsir yazmış. Çok şeyi bize ulaştırmış. Ben aynen okuyayım alıntıyı size. Diyor ki Kurtubi'den naklen Çantay merhum, toprağa bir şey eken kimsenin diyor, Kurtubi öyle yazmış tefsirinde, ekerken eûzü besmele çekip ekmesi. Hatırlarsanız İkra bismi rabbikellezî halakta da söylemiştim. Daha önce de ifade ettim. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Ayetin tamamı bu. Şimdi biz diyoruz İslam'ın ilk emri oku. Efendim Oxford'da da okuyorlar. Yeryüzünde pek çok ülkenin meşhur üniversitelerinde de okuyorlar. Ama her okuyan kulluğa ulaşmıyor. Neden? Çünkü yaratan Rabbinin adıyla okuması lazım. Yani yaratanın Allah olduğunu bilmek lazım. Dolayısıyla bir şeyi ekerken de besmele çekmek lazım. Euzubillah çiftçi tarlasına gittiği zaman Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi bana güç verdin, tohumları verdin. Elimde bu tohumlar sıhhatli bu tarlayla, toprakla buluşturacağım. Bunları benim senin emrettiğin gibi önce bütün gücümü kullandım, tarlayı taşından ayıkladım, şartları olgunlaştırdım. Bütün imkanlarımı seferber ettim. Yerine göre suyunu da vermeye gücüm yettiği kadar çalışacağım. Ondan sonra da senden talep ediyorum ki buradan bana bir ürün ver diyecek tarzda. Ürünü Allah'tan bek. Ben işte şu kadar ürün kaldırdım. Ben bunu yaptım. Ben şunu yaptım. Ben öyle ettim. Ben böyle ettim. Tabii sonra bir kuraklık vesaire olduğu zaman da ki birazdan ayet-i kerimede de onun üzerine geleceğiz. Farklı şeyler oluyor. Özellikle Allah anılmadan bir ticaret, Allah'ın ismi anılmadan bir ekim, Allah'ın ismi anılmadan bir çocuğun dünyaya gelişi, Allah'ın ismi anılmadan bir eğitimin başlaması, Allah'ın ismi anılmadan bir konuşmaya başlamak, Allah'ın ismi anılmadan müminlerin dertleriyle meşgul olmak, fakiri yedirmek, yoksula ulaşmak, Allah'ın adı anılmadan, Allah hedefte olmadan veya Allah'ın himayesinde olduğumuzu bilmeden bunları yapmaktan büyük zulüm yoktur. Bu insandan daha zalim kimse de yoktur.
Hocam sen bunu söylüyorsun, öyleyse yeryüzünde pek çok zalim. Evet, yeryüzünde zalimlerin sayısının neredeyse sınırı kalmadı. Allah bizi mahrum etsin. Bu sohbetleri, bu dersleri, bu konuşmaları da bu zulmün bitmesi için yapıyoruz. Bu haksızlığın, Allah'a karşı bir haksızlık yapılıyor çünkü. Netice sözü uzatmayayım. Diyor ki Kurtubi, Eûzü Besmele çektikten sonra diyor ekimini bitirdi. Ondan sonra diyor bu ayeti, yani Bismillahirrahmanirrahim. Eferaytum ma tahruthun e entum tezra'unehu em nahnu zari'un lev neşâ'u lece'alnâhu hutamen fezaltum tefekkehun. Bu üç ayeti okursa, bu ayeti iki ayet veya üç ayet, 63, 64, 65 veya 64, 65 de yeterli olabilir. Okursa diyor, sonra da diyor şunu söylersen, ben size onu okuyayım. Belillahüzzari'u, belillahüzzari'u, efendim Bismillahirrahmanirrahim, vel munbitu vel mübelligu. Yani ancak Allah'tır topraktan bitiren, efendim toprağı ekini bitiren, onu yetiştiren ve olgunlaştıran ancak Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleridir. Kemale erdiren, olgunlaştıran, yetiştiren Allah Celle Celaluhu'dur. Sonra Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed derse, demek ki entum tezra'unehu ayetlerini okuyor Eûzü Besmele'den sonra. Sonra da belillahu zari'u vel munbitu vel mübelligu. Yazın bir kağıda, yani yazabilirsiniz. Yazdığınızdan da okuyabilirsiniz benim gibi. Sonra Allahümme salli ve sellim ve ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed derse, sonra da devam ederse verzukne semerahu, verzukna semerahu ve cennibna dararahu ve cealna li en'umike mineşşakirin. Bizi onun meyvesiyle rızıklandır. Bizi bu meyvanın şerrinden uzak tut. Yani bu elde ettiğimiz ürünle şımartıp isyana yöneltme ve bize bu nimetlerden dolayı şükretme kabiliyeti ver derse bir insan, diyor Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri efendim bu diyor o ekinin bütün afetlerden selametine manevi bir emandır. Kurtubi. O ekinin manevi afetlerden selametine. Kısacası selden, efendim tufandan, kuraklıktan korunmak noktasında bir insan böyle bir şey yapmalı. Mümkünse Allah için abdest alsın, şükür namazı kılsın ekebildiği için gerekiyorsa. Arkadaşlar bunlar çok yobaz düşünceler biliyorum. Geri kalmış bazılarına göre geri. Geri ama Adem Aleyhisselam'ın düşünceleri veya Muhammed Aleyhisselam'ın düşünceleri, biz bu gerilikten utanmıyoruz.
Ama bütün fiziki araştırmalar, toprakla ilgili yapılanmalar, ziraatçilerin tavsiyeleri, efendim budamalar, efendim sulamalar, bunları da yapacağız. Araştırmaları da yapacağız, tohum geliştirmeleri, yani zahiri sebeplerin sonuna kadar sarıldıktan sonra ellerimizi kaldıracağız ve az önce okumuş olduğum bu cümleleri tekrarlayacağız. Allah Celle Celaluhu ürünümüze bereket versin inşallah. Siz diyor, eğer diyor Allah dileseydi sizin bu ekininizi bir saman haline getirir, şaşıp kalırdınız. Sonra da derdiniz ki bundan dolayı inna lemugramun. Eyvah! Bir sürü borcumuz var. Yük altına girmiştik. Bu ürünü elde edecektik. Bununla yiyecektik. Çocuk çocuklara şunu alacaktık. Senetlerimiz var. Sepetlerimiz var. Dersiniz, derdiniz diyor. Biz kurutsaydık tarlalarınızı, ki bazen bu cezalar oluyor biliyorsunuz. Bu akıbetler, bu imtihanlar. Bel nahnu mahrumun. Ve aynı zamanda biz mahrum bırakılmışız. Yani bu nimetlerden istifade kabiliyetimiz bizim kesilmiş derdiniz. Sonra eferaytumul ma'ellezî teşrabun, içmekte olduğunuz suyu bana haber verin. Onun üzerinde ne düşünüyoruz? Su içiyoruz biz. Yani su içiyoruz. Her gün yaptığımız bir şey. Su içiyoruz. Ama onun üzerinde bir düşünün bakalım. O su. Entum enzeltumuhu minel müzn. Buluttan o suyu siz mi indirdiniz? Buluttan suyu indiren siz misiniz? Em nahnul munzelin. Münzilun. Yoksa o buluttan suyu indiren biz miyiz? Ben ta ilkokuldaydım. Zannediyorum 4. sınıfta ilk bu bilgi verildi. İşte göller, denizler, buhar olmalar, sonra rüzgar alıyor. Efendim o bulutlara çeviriyor, bulutları taşıyor, bir yerlerde hava olgunlaşıyor. Sonra yağmurunu döküyor. Bulutlar yeryüzü sulanıyor. Yani bu tabii olayı anlatıyoruz ama yine de akıl olmadığına göre rüzgarda, bulutta, akıl olmadan doğa kanunu, doğa dediğimiz şey nedir yani? Bir ilah mı, tanrı mı? Elbette bir kanun var. O kanunu koyan kim? Doğa kim? Resmi ne bu doğanın? Yani her şey doğaysa şayet, demek ki bu tabiat kendi kendini yaratmış olur ki tesadüftür bu. Bunu kabullenmek mümkün değil. Şimdi çöl insanı için su çok önemli. Çölde yaşayan için, özellikle ticaret için kervanlarla giden efendim 300 kişi, 400 kişi sadece koruyucu su olan 2500 develi, 3000 develi kervanlar. Düşünün, çöl yolculuğu yapıyorsunuz Mekke'den Şam'a o tarihlerde. Hele o gün için, şimdi tabii her yerde sular şişelerde, petlerde satılıyor. Biraz o zamana göre de düşünürseniz ki bugün içinde su savaşlarından söz ettim bundan iki konuşma önce. Tekrar dönebiliriz inşallah. Su hayattır biliyorsunuz, temel cümledir bu su. Allah Celle Celaluhu kitabında da söylüyor bu. İşte o su, basitinden su, sizi yaşatan vücudun %70'i su, ihtiyaç duyduğunuz su, hastalıkların ilacı en tabii ilaçlardan birisi, onu semadan indiren, bulutlardan indiren siz misiniz yoksa onu bir indiren mi var? لَوْ نَشَاءُ جَعَلْنَاهُ اُجَاجًا. Dileseydik biz suyu içilmeyecek bir tatta, acı veya tuzlu indirirdik. فَلَوْلَا تَشْكُرُونَ. Bu kadar bereketli, bu kadar içilecek, bu kadar güzel suyu size takdim eden Allah'a şükretmez misiniz? Dolayısıyla bu anlamda Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri içtiğimiz suda dahi tevhidi yakalayacak bir tefekkürü bize teklif ediyor. Kaldı ki çevremizde olan bitenin tabii şeyler, yani günlük işler içerisinde böyle hemen oluveren şeyler gibi görüyoruz ama yokluğu gerçekleştiğinde, bir nimetin yokluğu, diyelim ki baş parmağımızın yokluğu, bir ayağımızın yokluğu, dişlerimizin yokluğu, gözümüzün yokluğu, efendim yani şu anda ben belli bir yaşa geldim, artık bu gözlüğü arıyorum. Bu gözlük olmazsa bir şeyleri tam yapamıyorum. Yokluk diye bir şey. Değerli kardeşler, sözümü burada bir hususla bir yere koymak istiyorum. Çocuklarınıza yokluğu hatırlatın. Çünkü bu varlık her zaman süre gelecek şey değil. İşte bugün mesela evlerimize kapandık. Bir yokluk içindeyiz. Hürriyetimiz cumartesi pazar günü efendim sokağa çıkma yasağı konuldu da insanlar iki gün nasıl yaşayacağını şaşırdı. Maalesef bizi allak bullak eden insanlar evlerinden çıkmışlar, büfelerde bira kuyruklarında aman iki gün ne içeceğiz diye bira almaya çalışıyorlar. Halbuki yaratan Allah ona müsaade etmiyor ki. Yaşatan Allah, seni yaşatan, sana bu sağlığı veren, sıhhati veren, aklı veren, gözü veren, nimetleri veren Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri sana bu anlamda böyle hareket etmek için müsaade etmiyor ki. Dolayısıyla ben maalesef üzüldüm de yani bu konuda üzüntünün ötesine kahroldum. Türkiye'de yaşayan insan 600 senelik bir Osmanlı İmparatorluğu'nun bakiyesi, onun öncesinde 1400 senelik İslami geleneğe sahip insan, onun da ötesinde Anadolu dediğimiz İslam'la yoğrulmuş toprakların sahibi insan, iki gün evinizde oturacaksınız denildiğinde ilk aramaya çıktığı şey pek çok kardeşimizin içki oluyor.
Yani bu akıl alacak bir şey değil. Bu ne aymazlık. Dünya koronadan korunma noktasında bir kavganın içinde iken Allah'a sığınma sürecinde olması gereken insan, hadi onu geçtik, bir şeyler bul da kendini koru. İçki içtiğin zaman aklın uyuşuyor, kendini koruma kabiliyetin bitiyor. Yani kendini koruma kabiliyetin bitiyor. Akıl almaz bir şey. Bu akıl almaz çerçeve içerisinde bulunmaktan Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine sığınırız. Bundan sonra 76. ayete kadar bir bölüm daha var. Ancak vaktimiz herhalde 25 dakikalık süre söz vermiştik. Bu vakti tamamladık. Burada kapatalım. Eferaytumun nârelleti turun 71. ayette bir insan için ne lazım? Toprak söylendi. Yaratılan insan için su söylendi. Bundan öncesinde efendim şimdi ateş var sırada. Ateş söylenecek, sonra bu mevzu kapanacak. Allah diyen bir kalp, istediğimiz budur. Allah diyen bir kalbi temin etmek. Son nefeste akıl baştan gittiğinde Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'e soruyor, kabirde bugünkü aklım bende olacak mı ya Resulallah? Evet ey Ömer. O zaman diyor korkmam. İşte ölüm anının dehşetinde mevcut şu andaki düşünebilme kabiliyetimizi kaybetmememiz lazım. Bunun için uyanık yaşamak, uyanık yaşatmak bizim işimiz olmalı. Allah bizi muhafaza etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.